Toplamda 26 mahallemizde, köyümüzde bu çalışmayı yapıyoruz. Her hanemize vererek vatandaşların kışlık ihtiyaçlarını kendileri karşılaması yönünde bir çalışma yürütmüş olacağız. Vatandaşların gelen talepler doğrultusunda bunu yapıyoruz. Köylülerimizin kendi ihtiyaçlarını, kışlık ihtiyaçlarını kendi bahçelerinde yapmaları konusunda bir çalışmamız bu. Cemil Başkanımız, Cemil Deveci Başkanımızın da vizyonuyla köylülerimizin her zaman yanında olmaya devam edeceğiz. Bu çerçevede muhtarımızı işbirlikleri için ve vatandaşlarımızı da destekliyoruz. Yine köylülerimizin, vatandaşlarımızın da bunları başlarına yetiştikten sonra ürünlerinde de bizlere fotoğraflarını atmalarını istiyoruz ki o sevinci biz de yaşayalım. Ve onlar kendi ürünlerini ürettikçe ekonomimizde bir katkı sağlamış olacağız. Marul fidanımız, bunlarımızı fideler halinde vatandaşlarımıza burada dağıtacağız. Toplamda 40 bin tane fidan dağıtımı yapılacak bütün 26 mahallemize. Bir de 15 bin tane de ıspanak tohumu dağıtımı yapacağız. 15 kilogram. Dolayısıyla bütün halkımızın bundan faydalanmasını istiyoruz. Taze taze belediye başkanımızın, Cemil Deveci'nin verdiği bu şeyleri kullansınlar istiyoruz.
Teşekkür ederim.
Ablacığım buyur. Bereketli olsun. İnşallah büyüyünce bize de ikram edersin Çorbasını.
İnşallah. Gelin buyurun <laughs> inşallah.
Efendim. Ispanak tohumlarımız. Onlardan da yemeklerinizi alıp yemeklerinizi yapacaksınız. Buyurun. Başkanımızın hediyesi.
Valla iyi, memnun olduk yani bu işten. Yani kış yiyeceğimizi temin ederiz kendimiz için. Çünkü kış yiyeceğimiz en azından çıkar buradan. Sağ olun, teşekkür edelim.
Allah razı olsun deriz, daha ne diyelim ya. Hani biz de bahçemize ekeriz. Bir şeyler olur, ıspanak filan. Sağ olsun, Allah razı olsun.
Ya pazara gideceksen gitmezsin mesela. <laughs> Bahçenden alırsın.